Büyük ya. Adamı gaza getiriyor, ilk çıkıyor.
Teşekkürler Mesut'cum. Bana tatlı diyen ilk insan. Çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar. Sahneye ilk çıkmak tabii bazen e, handikap olabiliyor. Büyük beklentileri sarsabiliyor ilk çıkan komedyen ama inşallah ben öyle yapmam. Siz de çünkü ya, birazcık neşeli olun lütfen. Sonra çok üzülüyorum çünkü hani e, yarın da üniversite sınavı var biliyorsunuz. Var mı üniversite sınavına girecek yarın içinizde? Var mı? Hepimiz okumuş muyuz ya? <laughs> Maşallah. Ya hakikaten şimdi bununla ilgili şaka yapmam. Hani mesela seçimlerden önce burada bir açık mikrofon vardı. Bir hafta sonra seçimler olacaktı. Çıktık, şakalar yaptık birkaç komedyen. Güldük de ama ha, üniversite sınavıyla ilgili hakikaten şaka yapılmaz. Çünkü yarın bizim etrafımızda sinekler uçuşurken o gençler kaderini çizecekler orada ya. yüz altmış dakikada bir ömrü kazanmaya çalışacaklar. Bununla ilgili gerçekten şaka yapmak istemiyorum. E, kafaları çok karışık zaten çocukların. Geçen gün e, yeğenim geldi. Dedi ki ya dayı hafta sonu sınav var. Bir moral olsun arabanın anahtarını versene. Tamam lan al dedim, çarpma ama dedim. Gitmiş ceza yemiş. Dedim ki nasıl oldu dedim. Ya dedi O G S'den geçeceğim ve H G S'den geçtim dedi. Dedim lan kafan neredeydi? Y G S'deydi. Ya sen lan Y G S, O G S, D G S ne, ne biçim S'ler ya? Ya kafamız karma karışık oldu ya. Ya bizim arkadaş dört sene K P S S'ye çalıştı. En sonunda kazanamadı. D H K P C'ye kaydoldu. Herif hala içeride. Lan ne yaptın diyorum. Ne bileyim lan kafam iyice gitti diyor. Ya arkadaş bunu değiştirsen. Ben zaten öyle bir hani sınav sistemine de karşıyım ya. Bak Mayıs'ta ben de gireceğim. Ya memur olmak istemiyorum aslında ama ne yapayım özel sektörde gireceğim sınav ama sınavsız hani memur alınsa daha iyi olmaz mı sizce? Torpille alınsın. Olmaz mı?
Öyle bir dünya yok abi. Öyle bir dünya yok.
Torpilin kralını patlatacağım kardeşim. Bak göreceksiniz. Gideceğim o devlet dairesinin önüne. Götüme tıkayacağım torpilleri. Alıyor musunuz, almıyor musunuz? Bak bir patlatırım göt olursunuz hepiniz diye. Bu nedir ya? Ya diyeceksiniz ki hani şey, yani hakikaten bu şeylerle bir, bir silsinler önce. Bu Y G S falan bunları kaldırsınlar. Bir kafamızın karışıklığını alsınlar bizden artık. Millet olarak uyuttunuz bizi ya. Her şey. Ya geçen gün Yarsav ya bak böyle mikrofonla çıkmış. Duydunuz mu Yarsav'ı? Yargıçlar Savcılar Birliği. Gitmiş Taksim'de gariban adama böyle yapıyor. Yarsav ne demek biliyor musunuz? Adam hangi konuda yani?
O da diyor, savcılarla alakalı yeni kuruldu birlik diyor. Ya sav. Yani savcının ya, yani işte saçma sapan şeyler ya. Bu, bak <laughs> unisex, unisex bilmeyen yoktur içinizde. Bir tane bana denk geldi. O da komşumun oğlu. Gazete okuyorum böyle balkonda alt katta. Geldi koşarak, abi dedi unisex ne demek? on sekiz yaşında çocuk. Lan dedim başımdan savayım gitsin şu. Dedim ya kadın erkek böyle ortak kullanıyor ya, onun gibi bir şey. Prezervatif gibi mi abi dedi. Lan bir o değil be. Yani baban şunu taksaydı zamanında zaten senden de kurtulur. Ya bir acayip bir şey ya. Gülüyoruz da hakikaten Mayıs'ta K P S S sınavına gireceğim. Yani diyeceksiniz ki lan bu saatten sonra memur mu olacaksın? Ne yapayım? Özel sektörde çalışmak zor. Var mı içinizde özel sektörde çalışan? Ne abi zorlukları sizce?
Çalışma saatleri.
Çalışma saatleri de olabilir de bana göre en zor olan ne biliyor musunuz?
Maaşı alamamak.
Ne biçim yerde konfeksiyonda mı çalışıyorsun? Makineci misin ya? Abi bana göre en zor olan özel sektörde patrondan izin alması. Müthiş zor bir şey ya. O boynunu büküyorsun ya böyle. Cenazem var diye. Ya bak geç, yıllar önce, ya çok fazla olmadı, birkaç yıl önce böyle oturuyorum, çok da yoğun bir gün, abim aradı. Dedi oğlum çabuk gel, Necmettin abiyi kaybettik. Ya insan hani sevdiğine de ölümü yakıştıramaz ya. Sabah sabah. Dedim lan kahveye baktın mı bu saatte oraya takılır. Ya dedi öldü oğlum öldü. Çabuk gel. Yapma ya dedi. Lan üzülme dedi. Vadi dolmuş. Lan ona üzülmüyorum. Bu saatte patrondan nasıl izin alacağım onu düşünüyorum. Çıktım patronun odasına, baktım yerinde yok. Biraz da sevindim. İndim sekretere dedim ki ben gidiyorum cenazeye, komşum vefat etti. Söylersin. Fıydım oradan. Neyse defnettik rahmetliyi. Son duaları ediyoruz. Telefonum çaldı. Titriyor telefon, anladım ben. Baktım patron. Buyur abi dedim. Gerçekten de komşun öldü mü? Dedim inşallah ölmüştür. Gömdük çünkü. Yani ölmediyse çok ayıp. Necmettin abi birazdan sinirlenmeye başlar. Canlı canlı gömdünüz diye. Ya şimdi gerçi hani şakasını yapıyorum. Patronlar da haklı. Yani ben patron kötüleyen bir işçi değil. Öyle bir insan değil. Patron da haklı. Şimdi bir ay içinde dört tane komşu ölünce Adam hesap yapmaya başladı. Ulan bir, bir katta kaç daire var ama yani ne biçim apartman ya, öğlen öğlene. Ama başka türlü de izin alamıyoruz işte. Sen maaş alamıyorsun, biz izin alamıyoruz. Seni çok çalıştırıyorlar. Nasıl geldin buraya bu saatte? Mesela değil mi? Yani yani çok zor ya, çok zor.
Yani kaçtık ya.
Ya K P S S sınavına da gireceğiz işte, memur olacağız. Başka çarem yok. Stand-up'tan da yürüyemedik Barış. Ya çok uğraştım hani, ya o kadar da hani birazcık da tanınıyorum. O kadar televizyonda yarışmalara falan girdim, Yeteneksizsiniz'de falan birkaç sene. Hani oralarda bir şeyler ama olmayınca olmuyor, ünlü olamayınca olamıyor. Ya ünlü olmayınca da inanın sahneye çıkmadan önce bile nasıl bir hazırlık yapılır bilmiyorsunuz. Ben de bilmiyordum. Bir arkadaşa sordum. Dedi ki hamama gidelim. Dedim mantıklı. En azından sahneye temiz çıkarım. Biz gittik böyle hamama. Biz hamama gittik. Bu e, göbek taşına yattık böyle sıcacık. Yanımızda kara kuru zayıf bir herif. O da hamama gelmiş ama hani evde yıkansa bir buçuk kova suyla mis olur. Ne işin var senin hamamda? Ulan tellak yakalamış enseden o zayıf adamı. Yani keseyi bir koyuyor, herif sıçıyor. Bizim arkadaşın da kafası mı güzel ne diyor, ulan adamdan ne kir çıktı ya. Dedim lan kir çıktı be. Dedim lan ne kir? Herif sıçıyor. Neyse kalktık biz böyle. Dedik ya tellak abi ne yapıyorsun sen, mahvettin adamı falan. E siz karışmayın. İç dış yıkama istedi o. Siz ne istiyorsunuz dedi. Dedim vallahi sen bu işin bokunu çıkardın. Ama sen bize yine de bir su tut, biz gidelim. Yani hamamlar çok acayip. Erkekler hamamından bahsediyorum gerçekten. Böyle bir şey gerçekten erkekler. Bayanlar hamamı nasıl? Giden bayanlar varsa çıkıp benden sonra anlatsınlar. Ben de merak ediyorum ama hani bence daha iyidir bayanlar hamamı. Biraz daha nezihtir. Dolma falan.